Arkadaşlar herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak bugünkü yayınımızda bir yardımcı eczacıyı ağırlıyoruz. Sayın Eczacı Fulya Bozkurt bizlerle. Fulya hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Arkadaşlar bugün Fulya ile birlikte yardımcı eczacılık serüvenini ve Eczacılık Fakültesine yeni başlayacak arkadaşlarımız için önerilerini, kariyer önerilerini alacağız. Fulya, ben sözü çok uzatmadan sana bırakmak istiyorum. Bize biraz kendinden bahseder misin? Böyle bir giriş yapalım.
Ben Fulya Bozkurt. Biruni Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 2019 mezunuyum. Aynı zamanda Biruni Üniversitesi yine Sağlık Meslek Yüksekokulu Optisyenlik 2018 mezunuyum. Yaklaşık bir yıldır yardımcı eczacılık yapıyorum. İşte tamamlamak üzereyim, öyle söyleyeyim. Ağustos'un sonu gibi bitirmek üzereyim. O şekilde.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Fulya, sorularımız ve sohbetimiz biliyorsun yardımcı eczacılık üzerine ve o ağırlıkta olacak. Şunu merak ediyorum. Yardımcı eczacılığa başlama döneminden biraz bize bahseder misin?
Ben başlama döneminde 2019 Haziran'da mezun oldum. Haziran ayının sonunda. Yaklaşık bir 2-3 hafta iş arama dönemine girdim. Çünkü hemen başlamayı düşünüyordum zaten. Hiç vakit kaybetmeyi düşünmedim. Daha sonra odaya başvurdum ben. Odadaki şeylere gittim, ilanlara gittim. Oradan buldum ben ilk başladığım eczaneyi. Ben bu arada iki eczane değiştirdim. İlk başka bir eczanede çalıştım. Sonra memnun kalmadım ve başka bir eczaneye daha geçtim. O şekilde başladım. Odadaki ilandan yola çıkarak gittim ve işte iş görüşmesi falan derken Ağustos'un birinde işe başladım ben. Daha sonra 2 aylık bir süreç geçirdim, çalıştım. Evime yakın bir eczaneydi. Evet ama benim için iş ortamı her zaman huzurlu olması gereken bir yer. Ve orada mutlu olmadığımı fark ettim ve işten ayrıldım. Çünkü çok yoğun bir eczaneydi. Cadde üzeri bir eczaneydi ve çalışan sayısı çok azdı. O yüzden iş gücümüz çok artıyordu. Bu sebeple çıktım. Sonra 2 hafta falan tekrar yardımcı eczacılık için başvurulara baktım. Bu bulduğum yeri de kariyer.net'ten bulmuştum. Tekrar odadan istemedim. O şekilde şimdi daha uzak bir yerde çalışıyorum ama en azından huzurluyum, öyle söyleyeyim. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. Diğer sorum eczane yeri bulurken zorlandın mıydı? Ama ben onu da yine de sormak istiyorum sana. Çok zor mu yardımcı eczacılık yapacak eczane bulmak?
Eczane bulmak evet zor. Kuraya girme imkanı sunuyorlar sana ama onda da hani gidiyorsun mesela benim yaşayan arkadaşlarım vardı.
Hı hı.
Kurada çıkan eczaneye gidiyor. Diyor ki ben diyor almak istemiyorum. Niye bana zorla eczacı gönderiyorlar falan diye şikayette bulunuyorlar odaya. Hani ben kendiliğimden bulmuştum ama inanın başka bir eczanelere uyum sağlamak çok zor. Ben staj yaptığım eczacılarla görüştüm. Onlar mesela yönlendirdi beni. Ama eczacıların hep tepkisi benim cirom yüksek diye neden ben eczacı alıyorum? Sürekli odayı arıyorlardı falan. O şekilde sürekli hem sen yakınıyorsun hem eczacı yakınıyor.
Anladım.
Kimse almak istemiyor. Benim kalfam var falan diye bahane sunuyor. Ya da çok farklı teklifler sunuyorlar yasal olmayan. O şekildeydi. Yani zor bir şey.
Fulya, şunu merak ediyorum. Yardımcı eczacılığın sana bir şey kattığını düşünüyor musun?
Evet, yardımcı eczacılık bana çok şey kattı. Mesleki deneyim olarak çok fazla deneyimlendiğimi, tecrübelendiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü hastalarla daha yakından iletişim kurabiliyorsun. Stajyer eczacıyken o kadar fırsatın olmuyor. Çünkü daha çok gözlem yapıyorsun stajyer eczacı olduğumuzda, staj süreçlerimizde.
Evet.
Ama yardımcı eczacıyken birebir ilgileniyorsun. Çünkü hasta senden onu bekliyor. Eczacı hani bitirmiş, benimle ilgilensin diyor, o ilgiyi bekliyor. Ama stajyerken zaten hani öğrenci gözüyle bakıyorlar. Hastanın saygısını kazanmak çok önemli meslekte. Bunları öğrendim daha çok.
Peki şunu sormak istiyorum sana. Yardımcı eczacılık olmalı mı? Olmalıysa neden olmalı? Olmamalı diyorsan neden olmamalı?
Şimdi bu çok <laughs> muallakta bir şey, yardımcı eczacılığın olup olmaması. Düşündüğüm zaman öğrenciyken mesela ben 5 yıl okuyorum, neden bir de yardımcı eczacılık yapayım diyordum, evet. Ama yardımcı eczacılığa başladığımda da hani mesleki olarak gerçekten çok donanımlı oluyoruz. Onu fark ettim. Mesela ilk başladığım zamanla şu an bitirmek üzereyim. Bitirmek üzere olduğum zamanı karşılaştırdığımda inanılmaz bir bilgi artışı var zaten. Medullaya, süt koşullarına falan çok hakim oluyorsun. Ve mesela şu an eczane açmaya kalksam hani hiç zorlanacağımı düşünmüyorum. Ama bir de mezun olduğumda direkt açtığımı hayal ediyorum. Yani kesinlikle yani öğrencilikten iş hayatına atılmak çok daha şey, kendi eczaneni, kendi yerini açtığında çok daha zor bir şey. Çünkü malum medulla çok önemli oluyor eczacılıkta. Bizim en büyük müşterimiz, en önemli müşterimiz SGK. Fazla ceza yiyebiliyorsun. 10 katı ceza yiyorsun mesela bir yanlış yaptığında.
Evet.
Doktorun hatasını bile eczacı fark etmek zorunda. Rapor dozuyla reçete dozu farklı olduğunda eczacı bunu kesinlikle fark etmek zorunda. Cezası yoksa eczacıya.
Bu yüzden bence yardımcı eczacılık evet güzel bir şey ama tabii 5 yıl okuyup da üstüne yardımcı eczacılık yapmak her öğrencinin, herkesin zoruna gidebilecek bir şey. Ama deneyim ve tecrübe olarak güzeldi bence.
Çok teşekkür ediyorum. Çok da haklısın yani bu noktada. Şunu soracağım. Yardımcı eczacılıkta iyi ve kötü deneyimlerinden biraz bahseder misin bize?
Şimdi mesela şunu fark ettim. Hastaların eczacılara saygısı gerçekten çok azalmış. Bu saygıyı kazanmaya çalışmak çok önemli. Sizle çok laubali konuşabiliyorlar. Onlara hani eczacı olduğunun farkına vardırmak çok önemli. Ondan mesela eşdeğer ilaç. Bu konuda çok sıkıntı yaşadığımız oluyordu. Ben şöyle yapıyordum genelde hastaya. Eğer elimde yoksa reçetede yazan ilacı ona eşdeğer vereyim mi diye, çünkü sormak gerekiyor. Hasta bunu bekliyor. Hani benim niye fikrimi sormuyor falan gibi durumlarla karşılaşabiliyorduk. Ben soruyordum, eşdeğer ister misiniz? Eşdeğerin ne demek olduğunu açıklıyordum. O şekilde hasta zaten kabul ediyor. Sana güveni olduğunda şey yapmıyor, istememezlik yapmıyor. Güvendiğinde de kabul ediyor. Ha, çok inatlaşan insanlar evet oluyor. Onlar da zaten yakınsa, o çevrede oturuyorsa daha sonra onunkini gün içerisinde zaten depo sık sık geliyor. Geldiğinde temin edip veriyorduk. Sonra malum bu sene Covid-19 virüsten dolayı inanılmaz yoğun dönemler geçirdik. O dönemde mesela maske satışları, o konuda çok zorlandık. Çünkü bize gelişleri zaten çok pahalıydı. Üstüne az bir fiyat koysam bile zaten ettiği değerden daha fazla satıldığı için sürekli şikayet oluyordu. Mesela biz çevrede diğer eczanelere göre daha uygun fiyatlı satıyorduk ama yine de insanlar hani şikayete çok alışmış. Maskeyi gidiyorlar 3-4 liraya satıyorlar falan diye şikayet ediyorlardı mesela. O kısımda biraz zorlandık. Evet, daha sonra zaten maske ücretsiz olduğunda o dönemde de çok yorulduk. Çünkü insanlar şey diye düşünüyor. Bunlar hani bunu dağıtıyor, parasını kazanıyorlar falan. Halbuki tamamen halka hizmetti bu. Bunu açıklamaya çalışıyorduk falan. Böyle hani biz sizden alıyoruz şeyine getiriyorlardı. Ama halbuki hiçbir karşılığı olmadan gerçekten özveriyle çalıştık Covid döneminde. Yine vitaminler konusunda hastaları çok bilgilendirdik ve hastalar da daha duyarlı davrandılar gerçekten. Vitaminlere falan, C vitaminine özellikle bağışıklıklarını güçlendirmeye özen gösterdiler bu dönemde.
Sonra virüsten dolayı mesela benim çalışmayan arkadaşlarım falan olmuştu ama işinden ayrılan, ama ben bunu yapmadım. Çünkü hani hayatımda bir zaman kaybetmek istemedim. Ayrı bir zaman kaybetmek istemedim.
Çok doğru.
Hani virüs var, evde oturayım falan diye düşünmedim. Tam tersine insanlara bir şeyler katabilmek, bilgimi paylaşmak benim hoşuma giden bir durumdu. Hani takdiri ilahi bir nevi yani hani bulaşacağı varsa önlemi aldıktan sonra bir sorun olmadı çok şükür. Bir de dezenfektan satışları falan o dönemde çok artmıştı zaten. Yine biz kendimiz de yaptığımız oluyordu. Alkolle kolonya falan yaptığımız oluyordu. Yani hastalar çünkü özellikle eczacının yaptığını talep eden de oluyordu. Hazırdan ziyade eczacı yapsın diyen de oluyordu. Onun için de bol bol yaptık o dönemde. Sonra zaten gerekli önlemleri de aldık. Maskelerimizi, eldivenlerimizi taktık. Branda çektik yine eczane içerisinde. Hastayla teması en aza indirdik. Bu şekilde devam etmiştik yani. Yardımcı eczacılığım benim biraz bu şekilde geçti. Yani farklı bir yardımcı eczacılık deneyimi oldu.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Aynen. Covid'le geçen bir yardımcı eczacılık süreci oldu.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Fulya biraz da öğrenci arkadaşlarımıza yönelik, Eczacılık Fakültesine yeni başlayacak arkadaşlarımıza yönelik senin deneyimlerinden, tercihlerinden, önerilerinden sorular sormak istiyorum. Şimdi şunu merak ediyorum. Eczacılık öğrencisi arkadaşlara, yeni başlayacak arkadaşlara kariyer açısından ne yapsınlar? Yayın öncesinde de konuştuk. Sen sunum yaptın üniversitede. Ayrıca optisyenlik okudun. Ayrıca açık öğretimde bir fakülte okuyorsun. Bölüm okuyorsun. Ne yapsınlar? Sen neleri doğru yaptın, neleri yanlış yaptın? Keşke bugün olsaydı şunu yapardım dediğin ya da şunu asla yapmazdım dediğin şeyler neler? Bunları dinlemek istiyorum.
Şimdi ben iki bölüm mezunuyum. Evet, eczacılık ve optisyenlik. Optisyenliğe başladığımda açıkçası bilmiyordum. Ben çünkü hep benim hayalim eczane açmaktı. Fakülteye ilk başladığım birinci sınıfta da ben eczane açmak hayaliyle devam ettim. Şimdi mezun oldum, yardımcı eczacılık yapıyorum ve hala eczane açmak hayalim. Kesinlikle herkes bence hayalinin peşinden gitmeli. Çünkü mesela ben akademisyenlik ve ilaç fabrikası asla düşünmedim. Oralarda mutlu olabileceğimi asla düşünmedim. Hastane ya da serbest eczane benim için doğru yerde. Serbest eczanede çalıştığımda dedim benim olmam gereken yer evet serbest eczane. O yüzden herkes hayalinde ne varsa onu gerçekleştirsin. Onun bunun demesiyle olacak bir şey değil çünkü bu. Ben optisyenlik bölümüyle aynı anda okudum. Bunun için mesela yan dal mı yaptım falan diye soranlar çok oluyordu. Eminim bunu da merak edeceklerdir arkadaşlar.
Şu şekilde yaptım. Eczacılık 3. sınıfa geldiğimde tekrar sınava girdim ben. Daha sonra tekrar tercih yaptım. Çünkü lisans bir bölüm okurken ön lisanstan bir bölüm okuyabiliyoruz. Bunda hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani ortalamayla yan dal yapmanıza ya da çift anadal o tarz şeyler yapmanıza gerek kalmıyor. Direkt okuyabiliyorsunuz. Tercih yaptım. 3. ve 4. sınıftayken de optisyenlik okudum. İkinci öğretim derslerine giriyordum. Örgün öğretimdeydim ama hocalar imkan sağlıyordu. İkinci öğretim derslerine girip o şekilde optisyenlik bölümünde ikincilikle mezun olmuştum. Ha, şimdi baktığımda diyorum ki aslında hani eczane optik yapamıyormuşum. Niye okudum? Ama eminim her bölümün, her hocanın hayatımıza kattığı, her arkadaşın hayatımıza kattığı şeyler var.
Kesinlikle.
Bu da onun gibi bir şeydi benim için. Hani bir tecrübe oldu. Evet, şu an eczane optik yapamayacağım. Bir tercih yapmak zorundayım. Ya eczacı olacağım ya optisyen olacaktım. Ben şu an eczacılık yönünde ilerliyorum. Ha, gün gelir, yasalarda bir değişiklik olur. Memnun olmayacağım şey olur, eczane açarım, memnun olmayacağım bir durum olur. O zaman eczanemi kapatıp optisyen olarak devam ederim. Bu şekilde. Ondan sonra sağlık yönetimi okuyorum. Evet, şu anda açık öğretim fakültesinde. Bu da benim için bir deneyim. Çünkü mesela sağlık yönetiminde ben hastanede çalışırsam diye düşünmüştüm. Sağlık yönetimi okumayı tercih etme sebebim buydu. Ancak derslerin yoğunluğundan fark ettim ki aslında muhasebe daha çok öndeyim sağlık yönetiminde okuduğumda.
Hmm.
İktisat, muhasebe, bu dersler çok yoğun olarak görünüyor ve şu an o muhasebe kısmına da çok hakim olduğumu düşünüyorum. Eczanemi açtığımda rahat edeceğimi düşünüyorum. Çünkü muhasebe kısmına da çok hakim oldum bu şekilde. Hani sadece baktığımda sağlık yönetimi, evet hani o bölümde ilerleyeceğim diye bir şey yok. İlla ki her dersin, her şeyin farklı bölümlere bir katkısı oluyor. Hiç aklıma gelmezdi mesela eczacılıkla ilgili ya da eczane ile ilgili bana bir şeyler katacağı sağlık yönetimine. Tamamen hastane odaklı yazmıştım ben o bölümü. Bu şekilde. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Şeyi merak ettim. Sen hastane için okuyorum deyince atamaya başvurdun mu?
Atamaya başvurmuştum. Evet, Ağustos ayında tabii ki de çıkmadı.
Çıkmadı.
Geçen sene Ağustos ayında başvurdum. Çok emindim aslında çıkar falan diye. Çok umutla başvuruyorsun başvururken. Çünkü herkes gönlündeki olmasını istiyor. Devlet için başvurmuştum ama çıkmadı. Ve çok da zor çıkıyormuş. Bir daha da <laughs> başvurmadım. Bütün hayalim yıkılmasın diye. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim. Fulya, son sorum şu. Sana yönelik bir soru olacak. Sen kariyerini nasıl devam ettirmek istiyorsun? Ve neden o yönde devam ettirmek istiyorsun? Mesleğin hangi alanda devam ettirmek istiyorsun?
Şimdi zaten konuşmalarımdan da çok eczaneye yönelik gittiğim çok belli yani. Hani yardımcı eczacılık yapmamdan da zaten çok belli. Evet, benim hep hayalim eczane açmaktı. Çünkü kendimi o alanda mutlu görüyorum. Hastalara bir şeyler katabilmeyi, bilgimi paylaşmayı seviyorum ve hastalar gerçekten eczaneyi en yakın sağlık danışmanı olarak gerçekten görüyorlar. Bunu yardımcı eczacılık sürecinde çok iyi anladım. Eli kesilse, parmağına bir şey olsa ya da gözünde bir şey çıksa, arpacık falan sana geliyor sürekli. Ben buna ne yapabilirim? Hani doktora ilk gitmiyor. Pansuman olsun, iğne yaptırmak olsun, hani bunlar yasak. Ama gelip sana danışıyorlar. Bunu fark ettim. Ben bu yüzden hastalarla iç içe olmayı seviyorum sanırım. Bu yüzden eczane düşünüyorum kendim için. Bu şekilde kariyerime devam edeceğim. Ama daha sonra hani tabii hayat ne getirir bilemeyiz. Belki ilerleyen zamanlarda kapatma durumum olur. Hani sevmeyebilirim de, yorulabilirim, zorlanabilirim, bilmiyorum. Hani yaşayıp göreceğim ama şu anki deneyimlerime göre eczanede mutlu olacağımı düşünüyorum. Çünkü mutlu olacağım bir işi yapmak istiyorum. Ben mesela fakülteye başladığımda da hep lisedeyken daha doğrusu eczacılık diye düşünüyordum ve sürekli o yolda hiç ondan vazgeçmedim. Yani çok farklı branşları söyleyenler de olmuştu ama hiç vazgeçmedim ve mutluyum yani şu an hiç gecikmeden zamanında bitirdim.
Kesinlikle.
Severek gördüm derslerimi de, öyle söyleyeyim. Derslere ilgim alakam da fazlaydı zaten. Yani kısacası eczane alanında devam ettirmek istiyorum ama hayat ne getirir bilemediğimiz için şu anlık geleceğim için öyle bir plan yaptım. Bakalım, yardımcı eczacılığım da dediğim gibi bitmek üzere. Eczane açmak şu an çok zor. Evet, devir yine o da zorlaştı bayağı. Çünkü resmi devir var, resmi olmayan devir var. O konuda da çok zorlanıyoruz. Çünkü eczacılarla anlaşmak da biraz zor meslektaşlarımızla. Yeni mezuna hani biraz daha farklı bakıyorlar. Onlar daha deneyimli ve tecrübeli olduğu için çok daha farklı baktıkları oluyor o noktada. Bakalım inşallah hayırlısı olur herkes için.
İnşallah, çok teşekkür ederiz. Fulya, arkadaşlarımıza ne öneriyorsun? Son olarak neler söylemek istersin? Öğrenci arkadaşlar izleyecek bu videoyu.
Bence herkes hayalinin peşinden gitmeli. Çünkü hangi alanda, hangi ilde, hangi branşta orada mezun oluyorsa o şekilde devam etmeli. Çünkü bu hayat sizin hayatınız, siz yaşayacaksınız. Ailenin ya da bir arkadaşın ya da bir başkasının demesiyle yapıldığında emin olun mutlu olmadığınızı birkaç ay ya da birkaç yıl içerisinde fark edeceksiniz.
Çok doğru.
Zorla hiçbir şey olmuyor. Hayaliniz neyse, kendinizi nerede hayal ediyorsanız O alana yönelin. Benimki eczaneydi. Orada yönelmiştim ve severek yaptım. Yardımcı eczacılığımı severek yaptım. Evet, başta memnun olmayarak mezun olmuştum. Hani mezun olduğumda of bir de yardımcı eczacılık mı yapacağım falan, bir yıl ne kadar gereksiz diyordum. Ama eczaneye başladığımda deneyimlerime ve tecrübelerime de baktığımda şu anda hani biraz iyi ki yapmışım modundayım. Öyle söyleyeyim. O yüzden herkes nerede mutlu görüyorsa kendini o şekilde ilerlesin.
Çok teşekkür ederiz Fulya. Bizi kırmayıp geldiğin için.
Rica ederim, ne demek?
Tüm düşüncelerin için, kattıkları için çok çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar, Çağ Aşan Eczacılar Platformu olarak bu yayınımızda Sayın Eczacı Fulya Bozkurt'u ağırladık ve kendisiyle yardımcı eczacılığı konuştuk. Kariyer planlarını konuştuk ve sizin için öneriler aldık. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Fulya, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşmek üzere.